onuncu Ünite Kamu Hukukun Dalları, iki. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi vergilendirme süreçlerinden biri değildir? Tar, Tahakkuk, Tahsil, Tebliğ, Tenkiz. Soru iki. Vergi alacağının yasalarda gösterilen matrah ve oranlar üzerinden vergi dairesi tarafından hesaplanarak bu alacağı miktar itibariyle tespit eden idari işleme ne ad verilir? Tahsil, Tahakkuk, Tebliğ, Tar, Tenkiz. Soru üç. Vergi yükümlülerinin, ihbarnamenin tebliğinden itibaren kaç gün içerisinde dava açma hakları vardır? on, on beş, yirmi, otuz, altmış. Soru dört. Vergi yükümlüleri, ihbarnamenin tebliğinden itibaren kaç gün içerisinde uzlaşma isteyebilirler? altmış, kırk beş, otuz, yirmi beş, yirmi. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi vergiyi tamamen veya kısmen ortadan kaldırmaz? Ödeme, takas, zaman aşımı, terkin, beyan. Soru altı. Vergi yükümlüsü işe başladığını kaç gün içerisinde vergi dairesine bildirmek zorundadır? bir ay, on beş gün, yirmi gün, on gün, yedi gün. Soru yedi. Aşağıdaki hukuk dallarından hangisi yazılı olmaktan çok örf ve idet ve gelenek hukukuna dayanmaktadır? Vergi hukuku, devletler hukuku, uluslararası kamu hukuku, ticaret hukuku, borçlar hukuku, miras hukuku. Soru sekiz. Ambargo, aşağıdaki hukuk dallarından hangisine özgü bir yaptırımdır? Vergi hukuku, İdare hukuku, Anayasa hukuku, Devletler hukuku, uluslararası kamu hukuku, miras hukuku.
Soru dokuz. Uluslararası alanda en güçlü ve etkili örgüt aşağıdakilerden hangisidir? Avrupa Konseyi, NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, O E C D. Soru on. Aşağıdaki belgelerinden hangisi en temel insan hakları belgesi olarak kabul edilmektedir? Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi Bildirgesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Medeni ve Siyasal Haklara İlişkin Uluslararası Sözleşme, Amerikan İnsan Hakları Sözleşmesi, Afrika İnsan ve Halkların Hakları Sözleşmesi Şartı. on birinci Ünite Özel Hukukun Dalları, bir. Soru bir. Özel hukukun en geniş dalı hangisidir? Borçlar hukuku, Ticaret hukuku, İcra ve iflas hukuku, Medeni hukuk, Milletler arası özel hukuk. Soru iki. Aralarındaki borç ilişkisinden dolayı alacaklının borçludan isteyebilme hakkına sahip olduğu, borçlunun da yerine getirmekle yükümlü bulunduğu bir davranış biçimine ne ad verilir? İcap, öneri, kabul, edim, haksız fiil, rekabet yasağı. Soru üç. Bir şeyi fiili hakimiyeti altında bulunduran kimseye ne ad verilir? Malik, Veli, Vasi, Zilyet, Tacir. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi boşanmanın sonuçlarıyla ilgili değildir? Malların tasfiyesi, çocukların velayeti, kadının belli bir süre evlenememesi, nafaka bağlanması, çocukların soyadı. Soru beş. Tenkis nedir? Miras, mal, eşya, indirim, tazminat. Soru altı. Aşağıdakilerden hangisi sınırlı ayni haklardan biri değildir? İntifa hakkı, İrtifak hakkı, gayrimenkul mükellefiyeti, rehin hakkı, mutlak hak. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi olumsuz edime bir örnektir? Bir eşyanın teslimi, bir hizmetin görülmesi, rekabet yasağı, alıcının bedeli ödemesi, satıcının malı teslim etmesi.
Soru sekiz. Sözleşme yapmak amacıyla zaman itibariyle önce açıklanan iradeye ne ad verilir? İcap, öneri. Kabul. İcazet. İntifa. İrtifak. Soru dokuz. İki taraf arasında kurulan ve taraflardan birini diğerine karşı belli bir davranış biçiminde bulunmakla yükümlü kılan hukuksal bağ ne denir? İcap. Kabul. Muvaza. Borç ilişkisi. İrade bozukluğu. Soru on. Vediye sözcüğünün anlamı nedir? Emanet. Kabul. Borç. Güvence. Tereke.